Herkese tekrar selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Slendrina The Cellar'a bugün baştan başlıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Öncelikle gençler oyunla ilgili şöyle şeyler öğrendim. Play'e bastım ya. Bakın Cellar bir, buradan Easy'yi seçerseniz korkunç şeyler çok az. Medium'u seçerseniz korkunç şeyler biraz daha çoğalıyor. Hard'da zaten kaçmanız biraz zor. Medium'u seçiyorum. Yani bakalım bizi ne, ne kadar korkutabilir ki yani bu bu ne ya abi yani bizim biz Granny falan bitirdik yani E S bitirdik kabus modda, bu o kadar korkutur mu ki bize? Oğlum bir büyük konuştum sanki biraz. <laughs> Dur bakayım. Oğlum ben şimdiden korkmaya başladım bile yani. <laughs> Abi neyse gençler, o başlangıcı yok sayın. Ananı avradını. Ne var lan, ne bakıyorsun? Gel lan buraya. Ha, anahtar. Tamam, çok iyi. Kitap. Allah belanı versin, ödüm koptu ya. Abi ödüm koptu benim. Şimdi ağzıma küfür çıkacak, az kaldı ya. En çok küfürü de şu korku oyunlarında ediyorum abi. Bir şey yok değil mi? Tamam, çok güzel. Çok güzel. Gidelim. Allah belanı versin. Böyle arkamızı dönersek gençler, önünüz dönükken o, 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 o sizi düşürebiliyor. Bağırma lan milletin içinde, hayvanı andırmaya utanmıyor musun? Slender'ın ayıp ya. Kaç yaşına gelmiş? Neyse boş ver. Çok boş konuşuyoruz ya. Bu Slender'ın hayırdır ya? Kim kim bu Slender'ına kim? Kitap var orada. Slender'ına artık karşıma çıkmasan altıma sıçtım ben ya. Ananı avradını. Gençler oyunu medium'da oynayın. Gayet en kolay mod yani. <laughs> Oğlum ne oldu bana öyle ya? Oğlum ben oyunu çok fazla hafife almışım. Oğlum Cellar iki zaten daha beter medium modda. Cellar iki bilmiyorum gençler, belki easy'de oynarım. Abi çok korkunç ya. Ama videodayım, korkmamam lazım benim. Slendrina'yı seçmişsiniz gençler. Slendrina çekiyorum, izlemeyi de unutmayın. Daha bunların şeyleri var, muz diye falan, onları da çekeceğim. Tamam, bir tane daha kitap buldum. Geri kalan dört kitap da şurada ama ben buraya girmek istemiyorum ama korkuyorum nedense.
Oynamak istemiyorum artık vallahi yani. Oğlum niye ben bu kadar korktum ya? Ne oldu lan? Ses çıktı ama. Allah Allah, anlamadım. Bağırma lan milletin içinde. Ay. Slendrina vallahi bu oyun var ya çok kötü geçti. <laughs> Ya medium'u da ben niye başlattım, ben salak mıyım ya? Ne oldu lan? Ananı avradını. Dur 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 dur, çıkar çıkar. Oğlum bu ne, kulaklığı çıkardım lan. Oğlum bu, bu ne biçim oyun? Biraz fazla hafife almışım gençler, onu fark onu söyleyeyim. Bayağı hafife almışım hatta, yani oyun bayağı, yani medium modda çok korkunçmuş yani harbiden. Onu öğrendik. Ama neyse, Cellar ikiyi de bu medium modda bitireceğim yani. Her Cellar üçü de aynı şekilde. Evet. Burada bir şey yok. Tamam, anahtar iki tane oldu. Şu kanlı kapı kilitli, buraya bakacağım. Ver bakayım şunu, yedi, tamam. Son bir kitap kaldı. Bunlara artık alıştık. Bunlara korkmuyoruz. Aa, yere düşürmedi lan. Bağırma lan milletin içinde. Oğlum harbi yere düşürüyor diye biliyordum ben ha. Kapıyı, kapıyı kırmış. Bakalım bakalım şimdi ne var. Şurayı bir açalım. Ha tamam, bulduk kitap, hadi hadi gidelim, hadi hadi. Gidene kadar daha yüz kere karşıma çıkar bu, çünkü tüm kitapları topladım yani. Ondan dolayı. Ne oldu oğlum ya? Oğlum beni korkutmayın bak. E tamam, basit oldu. Bu ne oğlum? Slendrina kralın gelsin, kralın. Ya şunu biraz ee, gene oyunu hafife alır oldum ama bayağı korkunç. Şöyle arkam böyle birden dönerseniz çıkıyor zaten.
Oğlum yolu bilmiyorum ha. Yo- Ay, yol, yol tamam doğru tamam doğru. Şimdi hatırladım. Tamam. Yalnız baksana şey ee, tavan çok yakın abi. Biz zıplasak kafamızı vuracağız zaten. Tamam, hiçbir yerde yok. Aç kapıyı. Bağırma lan milletin içinde. Ne oldu? Ne oldu Slendrina, böyle alırım işte. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Diğer bölüm Cellar ikiden devam edeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.